Türkiye Covid on dokuz hasta tablosu bir Haziran iki bin yirmi bir. Bugünkü test sayısı iki yüz yirmi üç bin dört yüz seksen iki. Vaka sayısı yedi bin yüz on iki. Hasta sayısı altı yüz iki. Vefat sayısı yüz yirmi dokuz. İyileşen hasta sayısı dokuz bin dört yüz elli yedi bin. Toplamda test sayısı elli dört milyon üç yüz altmış iki bin yedi yüz doksan bir. Toplamda vaka sayısı beş milyon iki yüz elli altı bin beş yüz on altı. Vefat sayısı kırk yedi bin altı yüz elli altı. Ağır hasta sayısı bin iki yüz kırk bir. İyileşen hasta sayısı beş milyon yüz yirmi dört bin seksen bir. Günlük test ve hasta oranı sıfır nokta yirmi yedi. Günlük test ve vaka oranı üç nokta on sekiz. Almanya'da son yirmi dört saatte bin yedi yüz seksen beş yeni teşhis konuldu. Toplam sayı üç milyon altı yüz seksen iki bin dokuz yüz on bire çıktı. Bir günde ölenlerin sayısı yüz elli üç artarak seksen sekiz bin beş yüz doksan beşe çıktı.